Biz şu an yola çıktık. Bu demek oluyor ki karavanımızı hazırladık. Artık bitti ve evimize dönüyoruz.
Nerede duralım biliyor musun bence? Amasra.
Fuego, adiós, me voy para La Habana. Fuego, fuego, adiós, porque me da la gana. Es la verdad, oye. Fuego, fuego, adiós, me voy para La Habana. Adiós, goodbye. Fuego, fuego, adiós, porque
Nasıl bir karavan hayatı oldu şimdi? Biz ne yaşıyoruz 3 gündür ben anlamadım ki. Aslında yanlışlıkla kuş cennetine girdik.
Aman Allah'ım, nasıl böyle bir hata yapabildin? Ne kadar yaramaz bir çocuğum.
Baktık gece of acayip bir rüzgar, fırtına, <laughs> kar.
Y no sabía nada más vino.
Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all.
Aa.
Unutmuş musun girmeyi?
<laughs> Vallahi unutmuşum İlkin.
<laughs>
Neyse dur, bir şekilde bu giriş yapılacak. Selamlar herkese. Güzel bir selam verelim size. Biz şu an yola çıktık. Bu demek oluyor ki karavanımızı hazırladık. Artık bitti ve evimize dönüyoruz. Bu arada biz 8 Haziran'da köye gelmiştik karavan yapımı için. Şu an 8 Kasım.
8 Kasım.
Evet, tam 5 ay sonra eve dönüş yapıyoruz. Şimdi karavanda biz şu an her şeyimizi kullanabildiğimiz için, hani yemek yapabildiğimiz için işte bulaşıkları yıkayabiliyoruz, duşumuzu alabiliyoruz, sıcak suyumuz var vesaire. Dedik ki İstanbul'a giderken biz bir yerlerde bir konaklayalım. Konaklayacağımız yerde aslında biraz daha Sinop civarıydı ama bir tık geç çıktık. Bizimkilerle vedalaşalım falan derken, neyse girmeyelim şimdi o konulara. Geç oldu derken biz dedik ki yakınlarda bir yerde konaklayalım. Biraz daha rotayı Ordu'ya doğru çektik. Ordu'da da Yason Burnu diye bir yer var. Bu akşam kısmetse eğer bir aksilik çıkmayacaksa orada konaklayacağız. Şu an saat kaç? 3.30.
15.25.
O zaman biz bir yola devam edelim. Belki az sonra su depolarımızı fulleriz. Sonra marketten ufak tefek birkaç alacağımız var. Onları alırız. Sonra Yason Burnu'nda görüşürüz.
Duracağımız yeri görürüz yani. O derece karanlık olur.
Tamam. Burada Ordu Belediyesi'nin yaptığı bir karavan park var. Hatta yelken park, karavan park, kano park, her şey var. Neyse güzeldi ama karavanların kaldığı yer de güzeldi.
Elektrik su ücretsiz.
Ay, evet. Ama biz yine de Yason burnu diye yola çıktık. Vaktimiz de varken gidelim yine, rotamız değişmez.
Aynen.
'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet.
Şimdi bakalım burada ne var ne çok. Aynen burası işte. Nasıl girmişler oraya? Aynen o zaman sonradan kapamışlar burayı. Bir bakayım ben.
Burası bir kamp alanı mı yoksa bildiğin deniz kenarı mı?
Dinlenme yeri diye geçiyor. Nasıl çekeceğiz?
Yani şu kenara doğru çekelim. Denize yakın olalım.
Bence de burası daha güzel.
Bak, çekme karavan. Küçük.
Evet. İyi mi böyle?
Bence güzel.
Peki araba şeyde mi?
Terazide mi?
Terazide mi? Sen bir arkaya geçip baksana ona.
Şimdi
Ya eğimli olsun da çok olmasın.
biraz şöyleyiz. Çaydanlık demeyi.
Çaydanlık kaymıyorsa olur.
Bak şeyden bile, çekmeceden bile anlıyorsun bak. Gidiyor.
Gidiyor mu? Aa, çaydanlığı bir koy. Boş değil mi o?
Boş. Boş tabii. Yani doluyken gitmeyecek sonuçta.
Aynen tamam. Olur bence burası. Evet burası güzelmiş ya. Böyle.
Güzel güzel, bence de güzel. Sabah güzel bir manzaraya uyanacağız, baksana.
Şu an görünmez kamerada.
Hiç zifiri.
Zifiri yerlerde.
Perdemizi kapatalım. Ekmek almayı unuttuk. Yoğurt almayı unuttuk. İçecek almayı unuttuk. En önemlisi su doldurmayı unuttuk.
Yeter ki. Bir gece kalacağız altı üstü.
Bir gece kalacağımız zaman daha fazla suyumuz vardı.
Doğru.
Sadece çeyrek yedek depodaydı o zaman.
Doğru.
Yani bu şey su bir akşam yemeği bulaşığı bir de kahvaltı bulaşığına yetmez. <laughs> Sivrisinek.
Hı?
Ben kaç tane yerim? Yanında pilav var değil mi?
Evet.
3 tane.
İlkin içecek var demiştin. Sadece içecek var dedin. İçecek aldın mı peki?
Yok, almadım.
Sen bugün neden böylesin? Ben anlamıyorum seni İlkin. Hiç anlamıyorum. İçecek var dedin. İçecek yok ve almamışsın.
Cüzdanımı almamışım yanıma giderken. <laughs> Bir daha geri gidip oraya gitmek gözüm yemedi.
Sen market arama cüzdansız mı?
Aynen.
Gel.
Buraya.
Gel bakalım.
Gel.
Siyah siyah ya, bir de gözükmüyorlar.
Görünmüyorsunuz oğlum.
<laughs>
Kontrastınız çok kap. Tamam dur. Şşt. Ha yok, bunlar kardeş ya.
Aa. Alalım mı bak? Pilavı koyalım, üzerine de köftenin yağından gezdireyim. Ama İlkin birbirlerine ya izin vermezler.
Yok yok, bunlar kardeş.
Çok tatlısınız.
Oo.
Çok tatlısınız ya. Dur seveyim İlkin ben onları. Bir yesinler yemeklerini. Siz var ya bak ısırırız ha. Isıralım mı sizi?
Ben köfteyi var ya. Biriniz iki tane yiyebilir. Ben dur şöyle yapayım.
Aynen. Adaletli olalım.
Gel. <laughs> Yarın biz önce ne yapacağımıza karar verelim. Nereye kadar süreceğiz?
Güne burada başlarız. Sonra kahvaltıyı farklı bir yerde yaparız ki oraya gidene kadar da yol üstünden en azından bir şeyler alırız. Yani kahvaltılığımız falan var ama ekmeğimiz yok. Suyumuz yok.
Ya kahvaltıyı bak hızlı halledelim. Erken kalkalım.
Hı hı.
Yola düşelim.
Hı hı. Akşamdan rota belirleyelim ama yani bir sonraki kalacağımız yer neresi?
Hı hı.
Erkenden varalım şöyle gündüz gözüyle. Hep gideceğimiz yerlere akşam varıyoruz.
Nerede duralım biliyor musun bence? Amasra.
Çok merak ediyordum, evet.
Aynen. Amasra'ya gidelim bence. Neyse akşam bakarız tekrar.
Tamam.
Yarın görüşürüz. Gel. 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 Aferin be size ya. Size aferin ya. Aferin be size. Ya ne kadar yılışıksınız siz ya. Ne kadar yılışıksınız siz ya. He? Tamam, inin aşağıya. Kavga yok.
Sucuk var. Oo, ne var mı burada ya? Sen de gel, sen de gel. Sen ver ona.
Ben.
Hadi güle güle. Yavaş in.
I was sitting telling stories about the night I nearly filled my pockets up with gold. And I wish the same for you. I wish the same for you. And I had you there to hold me. It was good enough for them, 'cause I was lonely. And I was the only one. Yes, I was the only one. And it was easy for me. It was even easier for you. But you were all I could see.
Biz şimdi Yason Burnu'na geldik. Şu an Yason Burnu'nun oradaki fenerdeyiz. Fener'de bu. <laughs> Kahvaltıdan sonra direkt geldik buraya. Buradan sonra da zaten yola çıkacağız Sinop'a doğru. Burada dalış yapanlar da var. Çok eğlenceli değil mi ki?
Balık avlıyor.
Evet.
Ama ne çıkıyor acaba burada? Gerçi kayalık var mesela, burada şey vardır. Aa, levrek.
Hava çekim yapmak için müthiş.
Gezmek için de öyle.
Gezmek için de evet. Biz çıktık yola, şu an Sinop'a gidiyoruz. Yason Burnu'ndan sonra bir de Sinop Burnu'nda kalalım dedik.
Niye sürekli burunlarda kalıyoruz? Yason burnu çok güzel bir yermiş yalnız.
Şimdi dediğim gibi yola devam ediyoruz. Sinop'a gidiyoruz. Bir 4 saatlik yolumuz var. Sinop'ta neler olacak? En son ben burada <laughs> neler olabilir ki dediğimde kaza yaptık.
Sen deme.
Aman Allah korusun.
Sen şu ağzını aç.
<laughs> Allah korusun ya. Sinop'ta görüşürüz.
And I was just something for you to do.
I was stuck inside your city. 4 days was all it took, and you were over me. So I'll be leaving. That's all it took, and you were over me.
Amasra'da yerimizi bulduk. Kale içinde bir otoparktayız ama otopark demeye bin şahit lazım. Şöyle göstereyim size. Amasra'nın Kemer Köprüsü'nün tam karşısındayız şu anda. Nasıl buldun manzarayı Derya?
Manzara müthiş. Ve ben de bu kadar yaklaşacağımızı düşünmüyordum. En azından burada yer bulabileceğimizi düşünmüyordum, aynen öyle.
Değil mi? Çorbalar da geldi.
Hadi ne olur, çok acıktım.
Tamam, yiyelim. Güneş batmadan. Yarın güzel bir hava görünüyor.
Dün akşam ne oldu ne bitti onları anlatmadık. Onları anlatırız.
Tamam.
Birazdan görüşürüz.
Başım ağrıyor ya.
Başın mı ağrıyor? Aa, niye ki acaba ya?
Başım evet çok ağrıyor. Şu an ağır başım yani. Başım boynuma ağır geliyor.
Bu nasıl bir karavan hayatı oldu şimdi? Biz ne yaşıyoruz 3 gündür ben anlamadım ki. Şöyle bir saat şekerleme yaptık. İlk senin tipi niye böyle?
Ben şekerleyemedim der ya. Sebebini <laughs> söyleyeyim mi? İster misin?
Niye? Şu arkadaki bez.
Ne o?
Yeşil bez.
Onun Allah kahretsin o işi.
Hidroforu kapatmamışsın.
Aman Allah'ım, nasıl böyle bir hata yapabildim?
<laughs>
Ne kadar yaramaz bir çocuğum ben ya.
Evet hadi. İlkin ben giriyorum konuya. Şimdi biz sizi en son Yason burnunda bıraktık ya. Sonra biz bastık gittik Sinop'a. Sinop'a giderken biraz hava kararacak gibi oldu. Biz de Samsun'da yanlışlıkla kuş cennetine <laughs> girdik.
Geçebilir miyiz? Lütfen.
Karavan kamp alanı falan yazıyorlardı. Biz de küçücük bir otopark olabileceğini düşünmedik açıkçası ve kapalı olabileceğini de düşünmedik. Derken oradan çıktık, tekrar Sinop'a doğru devam ettik. Ama Sinop'ta istediğimiz gibi bir yer bulamadık. Arabayı düzleyemememiz mi dersiniz? Kamp alanlarının bazılarının kapalı olması mı dersiniz? Bazılarının karavan kabul etmesi mi, kabul etmemesi mi dersiniz? Biz de Sinop'ta Böyle sahil kenarında bir yer bulduk. Saat böyle 11 falan da ilkin dedik ki erken uyuyalım ki erken uyanalım, sabah yola çıkalım Amasra'ya doğru. Gece 1 gibi böyle araba sallanıyor. Beşik gibi sallanıyor. Bir yandan fırtına, yağmur. Abartmıyorum değil mi?
Hiç abartmıyorsun şu ana kadar. Ciddiyim ya, ciddiyim.
<laughs> Niye gülüyorsun o zaman? Baktık gece of acayip bir rüzgar, fırtına, <laughs> kar. Çok fenaydı hava. Ya dedik ki biz yola çıkalım. Madem uykumuzu aldık, devam edelim. Sabah beklemeyelim, geceden Amasra'ya doğru gidelim. Sürgü kapıyı açıp <laughs> ayağımız yere basmadan öne geçişimiz var, görmeniz <laughs> lazım. Kapı kendini zapt edemedi ya.
Kapı kökünden kopacak gibiydi.
Evet. Nitekim biz neyse yola çıktık bir şekilde. Yol inanılmaz, silecekler böyle böyle. Birkaç saat yol gittikten sonra biraz bir uykumuz da geldi açıkçası. Dedik ki bize deli mi dürtüyor yani? Çekelim bir yere, bir benzin istasyonu falan bulalım. Uyuyalım. Uyuduk. Sabah şöyle güzelce bir uyanmışız.
Oye, siempre ha sido el gran amor. Chacha. Cienfuegos, Cienfuegos, adiós, me voy para La Habana. Ajá. Cienfuegos, Cienfuegos, adiós, porque me da la gana. Es la verdad, oye. Cienfuegos, Cienfuegos, adiós, me voy para La Habana. Adiós, goodbye. Cienfuegos, adiós, porque me da la gana. Bueno, mira, escucha. Tenemos una historia tú y yo. Me conoces desde que era niño. Ey, y siempre ha sido el gran amor. Y no sabía nada más vino. Pero ahora tengo que cambiar mi vida. Y por eso yo te tengo que dejar. Y en serio no he buscado otra salida. Porque yo quiero ir a La Habana a cantar. Eso yo quiero, me voy, me voy, me voy, me voy, oye. Cienfuegos, Cienfuegos, adiós, me voy para La Habana. Cienfuegos, Cienfuegos, adiós, porque me da la gana. Cienfuegos, Cienfuegos, adiós, me voy para La Habana. Ajá, eso es.
Porque me da la gana. Bueno, mira de nuevo. Ja. Y siempre te voy a extrañar. Claro que sí. Porque por muchos años será mi vida real. Oye. Y cuando regreso yo te voy a dar, te lo juro, un regalito bien bonito de la capital. Pero ahora tengo que cambiar mi vida. Y por eso yo te tengo que dejar. Y en serio no he buscado otra salida. Porque yo quiero ir a La Habana a cantar. Sí es la verdad, por eso escucha ahora. Cienfuegos, adiós, me voy para La Habana. Ay, me voy para La Habana.
Amasra Çarşı'da ufak bir turladık. Hatta köprünün üzerine falan da çıktık. Size de göstermeye çalıştım. Şimdi ilkin önden bir toplamaya geldi karavanı. Yola çıkmak üzere bizim hazır olmamız gerekiyor. Tamam mı her şey? Değil tabii ki, bulaşıklar var.
Tamam şey, banyonun ışığını açık bırakmışsın.
Aa, öyle mi?
Evet.
Tüh. Şimdi ben şu bulaşıkları bir toplayayım. Sonra yola koyulalım, olur mu? Biz yola çıktık. Evimize doğru gidiyoruz. 5 ay sonra eve varacağız. Dediğim gibi Sakarya planı iptal oldu. Hava muhalefetleri <laughs> nedeniyle. O yüzden Sakarya kampını İstanbul'dan sonraya erteledik ama değişebilir. Böyle bundan sonraki, yani zaten bizim şu anda çektiğimiz video yol vlogu gibi bir şey oldu. Yani evet, biz bir kamp yapmadık.
Kamp gibi düşünmeyin yani.
Yani bir yeri gezmek için durmadık ama tabii ki buraya gelmişken gezmek de istedik. Gezdiğimiz yerleri de çok beğendik. Yason Kilisesi mesela, Yason Burnu olsun. Burada Amasra'ya bayıldık. Bayağı bir gözümüz kaldı Amasra'da. Çok kısa geçmek zorunda kalsak da gezdiğimiz kadarıyla çok beğendik. Sinop'u da çok gezmek isterdik ama dediğim gibi
Sinop gümbürtüye geldi ya.
evet maalesef yani şartlar hiç uymadı. O fırtına bizi maalesef oradan ayrılmaya itti. Başka zamana kısmet. Bundan sonraki video bir hafta sonra mı gelir, 2 hafta sonra mı ondan emin değilim. Çünkü İstanbul'da yapılacak epey bir işimiz var.
Ya bunlar bizim Giresun'dan çıkmadan önce zaten planladığımız değişikliklerdi ama bu 2-3 kamp sonunda da neye ihtiyacımız olduğunu çok iyi anladık. Onları da alışveriş listesine dahil edeceğiz. Tümünü İstanbul'da halledip ondan sonra artık daha ağır ağır sindire sindire. Çünkü bir yandan bizim kendi işlerimiz var.
Dinlenmeli, çalışmalı. Evet.
Onları tamamlamamız lazım. Bir de kaldığımız yerden keyif almak için çevresinde dolaşabiliyor olmamız lazım.
Evet.
Geldim kaldım sabah tekrar yola çıktığımdan çok bir şey anlaşılmıyor zaten.
Evet, bölüyorum burada. Bir orman bile olsa en azından o ormanda yürüyüş yapma imkanı bulabilmeliyiz. O kadar vaktimiz olabilmeli.
Yani bundan sonrakiler daha çok ev konforunda. Yani ne demek bu? Kaldığın yerde zaman geçirerek, aracın içinde tabii çalışarak, yemek yiyerek, film izleyerek, hadi bir gün kalalım daha diyerek daha fazla zaman geçirmeli kamplar olacak.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ay, me voy pa' la capital. Tony.